Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde bir sendikanın kurulması gerektiğine karar verdik ve bu sendikayı kurduk.
Kurucu bir üye olarak DAÜ-SEN benim için bir onurdur.
Bizim kavgamız demokrasi ve özerklik kavgasıdır.
O dönemde Türkiye üniversite sistemi 1980 darbesinden sonra İhsan Doğramacı'nın kurduğu, öncülüğünü yaptığı YÖK sisteminin etkisindeydi.
O dönemde resmen bir darbe yapıldı.
Sendikamızın camları kırıldı, tehdit mektupları gönderildi.
Ansızın toplantıya birkaç öğrenci girdi ve arkadaşlarının tutuklandığını söyledi.
Üniversitede birçok sendikacı arkadaşımla birlikte kara listeye alındık ve üniversitede sakıncalı olan öğretim üyeleri arasında gösterildik.
2005 DAÜ'deki grevlerde 9 günlük sürecin sonunda belki de hayatımızın en büyük kazancını elde ettik. Bu da toplu iş sözleşmesidir.
Bu sürecin birinci sorumlusu Rektör Abdullah Öztoprak ve Ulusal Birlik Partisi hükümetidir.
Hayatımda mahkemeyle ilk kez tanıştım. Nereye geldik ya dedim. Katil mi biz ya? Çünkü böyle gerçekten oraya giden tek düzgün insan tiplemeleri bizler.
Bu mesele bitmiş değildir. Her platformda her zaman biz bu kurumları geri almak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
DAÜ için emek veren herkes aynı yolun yolcusudur. Aynı mücadelenin içerisinde olması gerekir.
Herkes Kıbrıs'ın güzel insanı. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
DAÜ-SEN hepimiz için bir okul oldu. Bu okuldan hiçbir zaman mezun olmamak lazım.
DAÜ-SEN belgeseli 24 ve 25 Eylül tarihlerinde saat 21:30'da Kanal Sim'de.
Kanal Sim, Kıbrıs'ın çok taraflı haber kanalı.